Çok güzel yemek. Yağı koy tavaya, kızdığı zaman köfteleri at içine, kızardıktan sonra bir borcama al. Soğanı at tavaya. 2 dakika sonra mantarı at üstüne. Karabiber, toz biber karıştır. Sonra domates rendesi, tuz. Karıştır, karıştır, karıştır. Piştiği zaman köftelerin üstüne dök. Üzerine güzelce kaşarı serp. Fırına at. Piştiği zaman çıkar. Bitti. Çok güzel yemek. Yağı koy tavaya, kızdığı zaman köfteleri at içine, kızardıktan sonra bir borcama al. Soğanı at tavaya. 2 dakika sonra mantarı at üstüne. Karabiber, toz biber karıştır. Sonra domates rendesi, tuz. Karıştır, karıştır, karıştır. Piştiği zaman köftelerin üstüne dök. Üzerine güzelce kaşarı serp. Fırına at. Piştiği zaman çıkar. Bitti. Çok güzel yemek. Yağı koy tavaya, kızdığı zaman köfteleri at içine, kızardıktan sonra bir borcama al. Soğanı at tavaya. 2 dakika sonra.